Önerge üzerinde söz talebi Sayın Abdullah Koç'un. Sayın Koç buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şimdi bu kanun teklifinin gerçek yüzü, gerçek tanımı şöyle ancak tanımlanabilir. Türkiye ekonomik krizlerin tarihi olan bir ülke ve aynı zamanda darbelerin yaşandığı ve neredeyse 10 yılda bir darbenin yaşandığı bir ülke maalesef. Şimdi bu ekonomik krizin bir göstergesi ve aynı zamanda bu tablo, bu kanun teklifi ekonomik krizin başka bir anlatımıdır değerli arkadaşlar. Bir de buna bağlı olarak bütün bu krizlerin ana teması haline gelen ve maalesef ülkenin kuruluşundan bu yana çözülmeyen, bir şekilde çözümsüz bırakılan Kürt sorunu değerli arkadaşlar. Şimdi daha birkaç gün önce 27 Mayıs 1960 darbenin yıl dönümüydü ve bu meclis kürsüsünde bu darbeyle ilgili birçok şey söylendi. Arkasında bu darbenin arkasında her 10 yılda yaşanan darbelerle Türkiye tarihi darbeler tarihi haline gelmiş durumda. Bu darbenin temel hedefi ve silsile hale gelen bu darbelerin hedefi başta Kürtler ve demokrasi güçleridir değerli arkadaşlar. Her toplumsal çıkmazın olduğu aşamada Kürt kimliğinin inkarı, yok sayılması ve tarih sahnesinde neredeyse silinmek üzere kültürüne saldırının yoğunlaştığı ve diline, tarihine ve coğrafyasına ciddi bir şekilde saldırıların olduğu ne yazık ki herkes tarafından bilinen bir gerçek. Her darbe olduğu aşamada, her darbede bu meseleler gündeme getiriliyor ve ciddi bir şekilde saldırılar meydana geliyor. Bu saldırılar esasında 1913 yılından bu yana artarak devam ediyor. Fakat bu saldırıların ve mevcut olan bu darbelerin temel hedefi Türkleştirme politikaları ve bununla birlikte bir halkın bütün kültürünü ve varlığını yok sayma ve yok etmekle mükellef olduğu ortaya çıkan bir gerçek. Bakın değerli arkadaşlar, bu darbelerle ve bu mevcut olan yok saymalarla 12.211 köy ve kasaba ismi değiştirilmiş ve yok sayılmış.
4000 dağ ve ırmak coğrafik yer ismi değiştirilmiş ve yok sayılmış. 28 bin yer adının değiştirilmesi sağlanmış. Yine bu 1960 darbesinden sonra Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması ve bu teşkilatla Kürt varlığının yok edilmesine ilişkin yeni bir politika üretilmiş. YÖK'ün kurulmasıyla tırnak içerisinde bilimsel çalışmalarla Kürt varlığı talan edilmiş. Mahkemeler vasıtasıyla davalara uydurma bilirkişi raporları aldırmak suretiyle mahkeme kararıyla yine bir halkın varlığı yok sayılmış. Tabii bu yok sayma, şiddet ve aynı zamanda saldırı bitmiş mi? Asla bitmemiş. Ne olmuş değerli arkadaşlar? Bakın sürekli bu kürsüde dile getiriyoruz ve dile getirmeye devam edeceğiz. 5000 Kürt köyü ve Kürt yerleşim köyü boşaltılmış. Son dönemlerde 17 bin faili belli aslında faili meçhul cinayetler işlenmiş ve işlenmeye devam ediliyor. 40 yıla yakındır sürdürülen bir kirli savaş ve çatışma devam ediyor ve neredeyse devam ettirme ile ilgili bir arzu söz konusu. Bitmek bilmeyen saldırılar silsilesi ve bu silsileler ne yazık ki resmi ideoloji ve bu devletin kuruluşuyla var olan bu siyasi iktidarın değişmesiyle de mevcut olan ideoloji Kürt halkının varlığına olan kastı asla yok olmamış ve devam ediyor. Kürt halkı bütün bu saldırılarının farkında ve bilincindedir değerli arkadaşlar. Peki çözüm ne olacak? Çözüm değerli arkadaşlar, Kürt halkının gerçek anlamda varlığını kabul etmek ve çözüm ise gerçek anlamda onurlu bir barışla ancak mümkün olabileceğini düşünüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.